Gösterge paneli modern ve çağın gereksinimlerine uygun olarak tamamen dijital ve 4.3 TFT ekrana sahip. Ayrıca telefonunuzu ekrana bağlayabiliyorsunuz. Uygulaması sayesinde sürüş verilerini takip edebiliyor, ayar yapabiliyorsunuz. Bu şahane motorun sport, yol, yağmur ve özel tercihlerinize göre ayarlayabileceğiniz Rider modu olmak üzere 4 farklı sürüş modu bulunmakta. Çekiş kontrol sistemi 3 kademeli olarak sunulmuş. İster keyifli bir sürüş yapın, ister agresif olun, güvenle virajlara yatabilirsiniz. Tabi bunların yanı sıra hızlı vites geçişi, güç modları, ekonomik sürüş göstergesi gibi detaylar da unutulmamış. Oturuş pozisyonu tipik bir süper sport gibi. Hafif öne eğik, agresif ama kontrol sizde. Koltuk yüksekliği 830 mm, yakıt kapasitesi 17 litre, boş ağırlık 198 kilo ama sürüş sırasında kesinlikle ağırlığı hissetmiyorsunuz.